Güzelliği ve oyunculuğuyla adından söz ettiren Hande Erçel, Maldivler'den yaptığı paylaşımlarla sosyal medyayı salladı. Tek başına verdiği pozlar büyük beğeni toplarken takipçilerin aklındaki tek soru şu oldu: Hakan Sabancı da orada mı? Özel hayatıyla magazin gündeminden düşmeyen Erçel, geçtiğimiz günlerde sevgilisi Hakan Sabancı ile ayrıldıkları yönündeki dedikoduları sert bir şekilde yalanlamıştı. Paris ve Milano'da katıldığı davetlerde göz kamaştıran güzel oyuncu, iş seyahatlerine genellikle yalnız gittiğini, tatilleri ise Hakan'la birlikte geçirdiklerini açıklamıştı. 31 yaşındaki yıldız isim, Maldivler'den paylaştığı nefes kesen karelerle yine tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Ancak karelerde yalnız olması, aşk tatili mi, yalnız kaçamak mı sorularını da beraberinde getirdi. Hande Erçel'in Maldivler'den yaptığı paylaşımlar kısa sürede beğeni ve yorum yağmuruna tutuldu. Gözler şimdi Hakan Sabancı'dan gelecek olası bir Maldivler karesinde.